Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on dört Mayıs'ta rekor oy aldığı il ve ilçelerde ikinci turda da sonuç değişmedi. Bu seçim bölgelerinde seçmen büyük bir farkla yine Erdoğan dedi. Bayburt'ta seçmenin yüzde seksen iki virgül kırk beşi tercihini Erdoğan'dan yana kullandı. Bayburt'u yüzde yetmiş sekiz virgül elli dört ile Gümüşhane, yetmiş altı virgül yetmiş altı ile Çankırı takip etti.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Bugün kimse kaybetmemiştir. seksen beş milyonun tamamı kazanmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yerel ve genel seçimler olmak üzere on yedinci kez zaferini ilan etti. seksen bir ilin elli ikisinde yarışı önde tamamladı. Desteğini rekor oyla Erdoğan'dan yana kullanan ilk iki il bu seçimde de Karadeniz bölgesinden. Erdoğan'a ikinci tur en çok oy yüzde seksen iki virgül kırk beşte Bayburt'tan geldi. Erdoğan Bayburt'ta oyunu birinci tura göre yüzde üç virgül elli dokuz artırdı. Gümüşhane'de ise seçmen yüzde yetmiş sekiz virgül elli dört ile açık ara tercihini gösterdi. Erdoğan oyunu ikinci turda yüzde dört virgül on iki artırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en çok oy aldığı üçüncü şehir Çankırı. Oy oranı yüzde beşe yakın arttı, yüzde yetmiş altı virgül yetmiş altıya yükseldi.
Yozgatlı seçmenler birinci ve ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhur İttifakı adayı Recep Tayyip Erdoğan'a tam destek verdi. Yozgat Türkiye genelinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en çok destek veren dördüncü il olarak kayıtlara geçti.
Ve Rize, on dört Mayıs'ta yetmiş iki virgül yetmiş dokuz oy alan Erdoğan'ı hemşehrileri ikinci turda da yalnız bırakmadı.
Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turunda Recep Tayyip Erdoğan'a Karadeniz bölgesinden rekor düzeyde destek geldi. Hemşehrileri memleketi Rize'de yüzde yetmiş beş virgül seksen altı oy oranıyla Recep Tayyip Erdoğan dedi.
Çok mutluyuz. E, bu konuda e, beklediğimiz sonuç gerçekleşti Rabbime şükür. Cumhurbaşkanlığı konusunda son derece mutluyuz. Reisimiz var olsun.
Rizeliler hemşerisine sahip çıktı. Evladına sahip çıktı. Destek verdi. Çok iyi etti. Başarılar dilerim.
Aksaray, Sivas, Düzce ve Kütahya'da tercihini Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan'dan yana kullandı. dört ilde yüzde yetmişin üzerindeki oy oranıyla üst sıralarda yerini aldı. Konyalı seçmen de yüzde yetmiş iki virgül doksan dokuz oy oranıyla Cumhurbaşkanı'na bir kez daha evet dedi.
Seçime katılımın yüzde seksen altı virgül sıfır yedi olarak gerçekleştiği Konya'nın otuz bir ilçesinin tamamında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sandıktan en yüksek oyu alan aday olarak çıktı.
Birinci turda rekor oyla Erdoğan'a destek veren ilçelerde de renk değişmedi. Erdoğan en fazla oyu yüzde doksan beş virgül otuz beşle Şanlıurfa'nın Harran ilçesinden aldı. Akçakale ise yüzde doksan iki virgül doksan bir oy oranıyla üçüncü sıradaki yerini korudu. Adıyaman'ın Sincik ilçesi yüzde doksan dört virgül altı oy oranıyla yine Erdoğan'a en çok oy veren ikinci ilçe oldu. iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılındaki depremlerin ardından yaraların hızla sarıldığı Samsat'ta yüzde doksan virgül altı oy oranıyla sandıkta büyük bir destek ortaya koydu.